Kastamonu merkez ve bölge çiftçisinin gülen yüzü Efe Tarım Makinaları. 1980 yılından bu tarafa çiftçinin hep yanında olan Efe Tarım Makinaları, çiftçilerimizin ihtiyaç duyduğu ulusal ve uluslararası bazda birçok tarım ekipman markasını bünyesinde bulunduruyor. Köyünüzde ve arazinizde her türden makina ve ekipman tek bir çatı altında toplanarak çiftçimizle buluşuyor. Her zaman dürüstlüğü, kaliteyi ve müşteri memnuniyetini ön planda tutan Efe Tarım Makinaları, satış öncesinde olduğu gibi sonrasında da desteğini sürdürüyor. Üstelik satışını yaptığı tüm ürünlerin yedek parçasını da temin ederek çiftçimizin mağduriyetini en aza indirgiyor. Her türlü zirai alet, sulama malzemelerinin Ziraat Bankası kredili olarak satışında çiftçiye teknik destek sağlıyor. Efe Tarım Makinaları son model ve ikinci el traktör satışının yanı sıra tarım makinalarında devletin vermiş olduğu tüm destekleme projelerinde de çiftçimizin her zaman yanında. Efe Tarım Makinaları yıllardır bu topraktaki üretimin alın teri.